Merhaba arkadaşlar. 5. dersimizde öğretmenlik mesleğine devam edeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Eğitim Yüksekokulu açma yetkisini anlatacağız. Evet, bu yetkiyi biraz detaylandıracak olursak öğretmenlik formasyonu veren ve öğretmen yetiştiren Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Eğitim Yüksekokulları Cumhurbaşkanı kararı ile kurulabilir. Tabii buradaki yetkiyi kime teslim ediyor? Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen ihtiyacını karşılamak amacıyla eğitim yüksek okullarını açabilme yetkisine sahiptir. Bu yetki 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu ile Milli Eğitim Bakanlığı'na verilmiştir. Bakanlık eğitim yüksek okullarının müfredatını, öğretim kadrosunu ve öğretmen yetiştirme standartlarını belirlemekle sorumludur. Ancak bununla birlikte bu yetki yüksek öğretimin verileri ve öğretmen yetiştirmenin üniversitelerin bünyesine aktarılmasıyla birlikte artık YÖK dediğimiz Yüksek Öğretim Kurulu artık öğretim kadrosuna, öğretmen yetiştirme standartlarına karar vermeye başladı. Yetkiyle karıştırmayalım. Yüksek Eğitim Yüksek Okulu açma yetkisi MEB'tedir. Fakat artık içeriğini, öğretmen kadrosunu kim belirliyor? YÖK belirliyor. Şimdi eğitim yüksek okulları nedir diye sorulursa, eğitim yüksek okulları öğretmen yetiştirme ve eğitim bilimleri alanlarında uzmanlaşmış yüksek öğretim kurumlarıdır. Bu okulların temel amacı öğretmen adaylarına mesleki bilgi ve beceri kazandırmak ve öğretim faaliyetlerini yürütmek için nitelikli öğretmenler yetiştirmektir. Yani bizler o okullarda okuduk. 4 yıllık lisans eğitimimizi tamamladık ve orada iyi birer öğretmen olarak mezun olduk. Tabii neyi bekliyoruz? Atanmayı bekliyoruz ama ondan sonra bizi tekrar sınava tabi tutuyorlar maalesef. Eğitim Yüksek Okulu açma yetkisi kimdedir? Eğitim Yüksek Okulu açma yetkisi sadece Milli Eğitim Bakanlığı'ndadır arkadaşlar. Bu yetki 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu ve diğer ilgili mevzuatlarla belirlenmiştir. MEB yerel ve ulusal düzeydeki ihtiyaçları değerlendirerek yeni eğitim yüksek okulları açma veya mevcut olanların kapasitesini artırma kararı alabilir. Eğitim yüksek okulu açma sürecinde arkadaşlar önce bir ihtiyaç analizi yapılır. Yani bunu bakanlık yapar. Bölgeler arasındaki öğretmen ihtiyacını, öğrenci sayısını ve eğitim talebini dikkate alarak analiz yapar. Yani bu kadar çok bölüm açmaya da aslında gerek var mıydı? Bu kadar yığılma yaşatmaya gerek yoktu. Demek ki ihtiyaç analizinde herhalde bir problem yaşandı zamanında. Daha sonra planlamaya geçilir. Yani yeni bir okul açılacaksa kaç lira gider? Bütçe ne olması lazım? Nerede açılmalı? Binanın yapımı hangi firmaya devredilmeli? İhaleler yapılmalı vesaire.
Hangi firmalarla çalışılmalı? Bu planlamalar gerçekleştirildikten sonra müfredat geliştirme aşamasına geçilir. Bu müfredat geliştirmede YÖK devreye girer zaten. Uygulayacağı öğretim programı, öğretmen yetiştirme standartları nelerdir? Bunlar hazırlanır. Daha sonra bunlar onay sürecine girer. Milli Eğitim Bakanlığı eğer ki YÖK'ün de vermiş olduğu içeriği onaylıyorsa o zaman Eğitim Yüksek Okulu açılır arkadaşlar. Yasal çerçevede yani 3 tane temel dayanak vardır. Eğitim Yüksek Okulu açma yetkisinin 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, Yüksek Öğretim Kanunu, 2547 sayılı Kanun, Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Yönetmeliği. Yetkinin sınırlarına baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı kendisine verilen bu yetkiyi, yani Eğitim Yüksek Okulu açma yetkisini başka herhangi bir kuruma devredemez, sadece MEB'dedir bu. Üniversitelerle işbirliği yapabilir. Ancak açma ve yönetme sorumluluğu bakanlık kontrolünde olmak zorundadır. Açılacak Eğitim Yüksek Okulu'nun uygun altyapıya, bütçeye ve öğretim kadrosuna sahip olması gerekir. Bunlar tamamlandıktan sonra zaten açılma kararı verilecektir. Amaçları nedir? Öğretmen açığını kapatmaktır. Hani dediğimiz gibi planlamada zannedersem bir sıkıntı var. Çünkü bizde artık öğretmen açığı kalmadığı halde bu bölümler hala aktif bir şekilde öğrenci almaya ve öğretmen yetiştirmeye devam ediyor. Eğitimin kalitesini artırmak. Çünkü eğitimcilerin niteliğini artırdığımızda eğitimin kalitesini de artırırız. Bölgesel eşitsizlikleri azaltmak. Yani dezavantajlı bölgelere daha fazla öğretmen yetiştirebilmek ve oraya yönelmelerini sağlayabilmek. Türkiye'nin öğretmen yetiştirme standartlarını uluslararası seviyeye çıkarmak amaçlarımızdır, hedeflerimizdir arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Eğitim Yüksek Okulu açma yetkisi hangi durumlarda devre dışı bırakılabilir şeklinde soruluyor. Bakanlığın karar almadan önce bir üniversiteye danışması gerektiğinde bilgi alabilir mi? Alabilir. Danışabilir mi? Danışabilir ama hani bu yetki devre dışı niye kalsın, böyle bir uygulamayla kalmaz. Eğitim Yüksek Okulu'nun bütçe planlaması yetersiz olduğunda. Yani tamam biz açalım dedik de elimizde böyle bir para yok. Böyle bir bütçe yok. Yani inşaatı başlatsak bile yarım kalacak. O zaman böyle bir durumda yetki devre dışı kalacaktır. Bakanlık bu yetkiyi kullanamayacaktır. Eğitim Yüksekokulu'nun yerel eğitim planlarıyla uyumlu olmaması durumunda uyumlu hale getirirsiniz. Planları değiştirebiliriz. Bakanlığın yetkisinin yalnızca özel sektörle sınırlı olduğunda hem özel hem de kamu sektörü vardır. Hani sadece özel sektörle bakanlığın yetkisi sınırlı değildir. Eğitim Yüksekokulu'nun hangi alanda eğitim verileceğine karar verilemediği durumlarda buna zaten YÖK karar veriyor. Onlar karar veremezse Milli Eğitim Bakanlığı karar verir. Yani buna karar verilemedi diye yetki devre dışı kalmaz.
Eğitim Yüksekokulu açma sürecinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın ana sorumluluklarından biri hangisidir şeklinde soruluyor. Yani hepsi sorumluluğu olabilir ama bir tanesi ana sorumluluğudur. Uluslararası eğitim standartlarını takip etmek. Bu genel hedeflerimizden biridir. Yerel halktan destek almayı zorunlu hale getirmek, yerel halkın bize sunacağı, Milli Eğitim Bakanlığı'na sunacağı maddi ve manevi destek önemlidir ama böyle zorunlu haline getirmek gibi bir ana sorumluluk yoktur. İlgili üniversitelere bağlı eğitim birimlerini denetlemek, böyle bir denetleme gibi ana sorumluluk da yoktur. Eğitim materyallerinin ithalatını kolaylaştırmak, mümkünse yapılır ama ana sorumluluğumuz budur, asıl hedefimiz budur diyemeyiz. Yeni yüksek okulun müfredatını belirlemek. Tabi bu içeriği kim hazırlıyor? YÖK hazırlıyor. Fakat bunun onayını kim veriyor? MEB veriyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ana hedefi budur arkadaşlar. Ana sorumluluğu budur. Eğitim Yüksekokulu açma yetkisine sahip Milli Eğitim Bakanlığı hangi durumlarda farklı bir kuruluşa yetki devredebilir? Bütçe yetersizliği durumunda böyle bir durumda açamıyor. Yetki devre dışı kalıyor. Yetki devredilmiyor. Öğretmen eğitiminde uluslararası standartlara erişmek için, yani amacımız budur. Tamam, hedeflerimizden biri budur ama bunun için bakanlık başka bir kuruluşa yetki devri yapamaz. Üniversitelerin bölgesel ihtiyaçlarını karşılamak istemesi durumunda üniversitelerin taleplerini dikkate alır. Fakat bu talepler doğrultusunda yetkisini devredemez. Çünkü bakanlık yetki devri yapamaz arkadaşlar. Yüksek okul açma yetkisi sadece ve sadece Milli Eğitim Bakanlığı'ndadır ve devredilmeyecektir. Sadece özel sektör tarafından talep gelmesi halinde. Yani talepler dikkate alınabilir, özel sektöründe görüşü alınır ama dediğimiz gibi bakanlık yetki devri yapamaz diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda, bir sonraki konumuzda görüşmek üzere.